Hem Rus hem de Ukraynalıların yaz tatillerinde tercih ettikleri ilk kentlerden biriydi Antalya. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ülkelerinden ayrılıp Türkiye'ye gelen Rus ve Ukraynalıların da ilk tercihlerinden biri oldu. Bu durumda Antalya'daki emlak fiyatlarına yansıdı. Talep patladı efendim. Ev bulunmayınca kiralık fiyatları fırladı.
3 bin liraya verdiğimiz kiralık 1+1, 2+1 daireler şu an 8 bin lira, 9 bin lira civarına kadar çıktı.
Kiralık talebi çoğaldı. Kiralık talebin tam karşılayamıyorken Ukrayna'dan gelen bir göç bunu daha da arttırdı.
Antalya'da durum tam olarak bu. Kent son dönemde emlak fiyatlarındaki yükselişle dikkat çekiyordu. Bir de Rusya-Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle o ülkelerden gelenler olunca talep iyice arttı. Mülk sahipleri önceden bir ya da iki peşin kira alırken şimdi bu bir yıla ve hatta daha üstüne çıktı.
Biz daire şu an 9-10 bin liraya ve 6 veya 1 yıllık peşin olmak kaydıyla veriyoruz. Bu da mülk sahiplerinin iştahını kabartıyor açıkçası.
Kira bedellerinin yükselmesiyle ev fiyatları da adeta uçtu.
Ukrayna'dan, Rusya'dan çok fazla talepler var. 90 metrekare, 2+1 daire 1,5-2 milyon liralar isteniliyorken, satılıyorken şimdi 3,5-4 milyon lira isteniliyor.